Kesmece karpuz babu, kesmece. Kan kimin, kan kimin? Kesmece 150, 150. Karpuz. Ya oğlum sen dedin karpuz, bir kamyon karpuz töktürek töktürdük. Hiç sıftah bile etmedik ulan.
Daha yeni geldi babu.
Karpuz nereden çıkarttı ulan? Başka bir iş yapardık ulan.
Bu sezonu karpuzdur babu, niye kızıyorsun ya? Satırı hayır mı?
Satılmasa bak hepsini kafayı da kırarım.
Kesmece, kesmece, kesmece karpuz. Karpuz. Karpuz var, karpuz.
Nerenin karpuzu onu da söyle.
Diyarbakır, Diyarbakır. Mahayar, mahayar.
Hani gelen giden de yok. Sen burada dur, gelen oldun beni çağırırsan.
Nereye sen babu?
Ya böyle biraz uzanacağım.
Müşteri gelip çağırır mı seni?
Ha ha.
Tamam babu. Kesmece, kesmece, kesmece karpuz. Vay baba vay, tadına bak, tadına. Kıpkırmızı. Ya babu kırıltı ya buraya gel ya.
Ya daha yatmadım, ne hırıltısı ulan?
Ben zaten yatmışım. Kırıltı buraya gel.
Lan.
Kesmece.
İyi, mahalleye karpuz sergisi de açılmış. Hele bakak nasıl. Karpuz kaça?
150 bin kilosu babu.
İyi mi?
Kesmece, kesmece.
Kesmece.
Ha, kıpkırmızı.
Hele bir tane kes bakayım. Bak iyi çıkmazsa almam ha.
Olmazsa parası bedava. Görüyorsun babu.
Bu ne? Ben beğenmedim bunu.
Nasıl beğenmedi? Kıpkırmızı hele bak ya.
Yok, kırmızı değil. Kesmece ne demek?
Kesmece abla kan kırmızı babu.
Ya ben beğenmem işte bunu.
Nasıl beğenmişsin?
Bak, hep içi geçmiş bak.
Geçmişse kalsın be.
Hele öbürüne ver.
Görüyorsun. Görüyorsun kan kırmızı kan kan.
Neyi görüyorum? Neyi görüyorum? Neyi görüyorum?
Senin gözünde bozukluk mu var dayı? Hele bak hele kan kırmızı.
Neresi hep çürümüş la bu.
Çürümüş ne çürümüş kan kırmızıdır babamı çağırma hele.
Hele çağır hele, usta nerede? Hele ne?
Babamı çağırma hele siyah baksın hele.
Hele babasına bak. Kendine ne hayır var ki babasına ne hayır olsun.
Bir yere gitme babamı çağırıyorum. Bir yere gitme.
Hele bak yatıyor.
Bir yere gitme babamı çağırıyorum.
Çağır oğlum çağır.
Baba.
Çağır. Karpuz mu satıyorsan, yatayım san.
Baba. Bir müşteri gelmiş. Ancak sen baş gelesen babu. Hele gel karpuz istiyor. Kesiyem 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 deyip değişti.
Kimdir lan?
Ne tanıyorsun? Bir tane köylü gelmiş deyip kes. Kesiyem deyip bu olmadı. Sanki karpuzu ben çıkarmışım.
Kaç tane kestin?
İki tane kestim babu daha da kestirdim. Dur babamı çağırın.
Ha baba.
Aa baba baba baba.
Ha keki.
Ha.
Ne yapsın?
Ne? İki tane kestik, ikisini de beğenmedim.
Baba bunlara da kötü, hele bak hele baba. Hele bak hele. Sermiye de gitti baba.
Bunun neyini beğenmedin?
Hele sen bir tane seç lo, bu ne lo?
Ha, ver bakayım hele.
Hele bak baba.
Bunun neyini beğenmedin ki?
Lo kesmece de iyi, belki bu daha iyi olur.
Ne var?
Hele kes bunu kes. Lo sana çok ders olur hele.
Hayatı da bundan iyi mi sen mi?
Ha bunu da kes hele, bunu da bak hele bir tane.
Bu iyidir.
Ben bilmem.
Kesek mi?
Bilmiyorum, karpuzcu sensen kesmece mi?
Kesmecek mi? Kestirmemiş mi?
Kesmiş beğenmeyen, iyi değil.
Bunu beğenirsen o biraz cahil.
Bilmem. Bakalım. Bakalım işte kes bak.
Bal torbası, bal torbası.
Ha canım, ha canım.
Hele dur tadına da bakın.
Ha canım, ha canım.
Tadına Allah!
Sırf kabuk. Sırf kabuk.
Vel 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 vel.
Yok baba yok. Hep malı ödeyecekse de vel vel vel. Dört parmak kabuğu var be bu karpuz.
Hele buna bak bak bir.
Neyi bakım?
Bu ne?
Ne oluyor baba, malımızı niye atıyorsun?
Kabuk da.
Bu ne? Bak bak.
Babam bunu vurur. Babam bunu vuracak. Öyle gösterir.
Gelin gelin kesmece.
Madem bu işi bilmiyorsan yapmayacaksın. Ne demek kesmece kesmece işte böyle keseceksin, keseceksin, koyacaksın.
Ey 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 yaradana kurban, yaradana kurban. Vay vay. Hele iyi bak, hele tadına bak.
Ben yemeyeyim de almayayım da.
Almayayım sen.
Almayacağım.
Yani bu kadar 3-4 saattir senden burada uğraşıyor, ondan uğraştı, oğlanla uğraştı, benden. Yani şimdi almayayım sen.
Ben almıyorum. Hadi eyvallah.
Dur hele. Size bir büyük dilim kesin, bak bak.
Ben istemiyorum.
Benden olsun benden.
Ben istemiyorum, istemiyorum. Almayan da istemeyem de.
Lala abi.
Hele gel buraya gel.
Gel size bunu verin bana bak. Kardeş, geçme ulan.
Almıyorum, almıyorum.
Al Asiye. Al Asiye. Yeri kes. Al. Lala gitme gitme Asiye bir çift gözüm var.